Kardeşin var mı? Allah'ın lütufta bulunduğu nimetlerden birisi de kardeşinin olmasıdır. Aynı anne ve babadan dünyaya gelenlere kardeş denir. Kardeşler ise birlikte yaşamanın, acıyı, mutluluğu birlikte paylaşmanın en yakın özneleridir. Bu, Rabbimizin kullarına dünya ve ahirette bir ikramıdır. İslam kardeşliğinin sınırları kelime-i tevhidle çizilir. Aynı anne babadan olma şartı yoktur. Dünyanın öbür yanındaki mümin bir kul her birimizin din kardeşidir. Bu yazımızda anlatmak istediğimiz ise karındaşlık olan kardeşliktir. Yüce kitabımız Kur'an'da Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam'ın İsrail oğullarıyla olan mücadelesini ve onları Allah'ın dinine tebliği konusunun uzun uzun anlatıldığını görüyoruz. Ama burada dikkatimizi çeken bir husus vardır. Hazreti Musa kendini Allah'a arz edip dilekte bulunduğunda onu anlayacak, onun dilinden konuşacak, kendisine güvenebilecek bir yardımcı ister yanına ve şöyle der: Kardeşim Harun'un dili benimkinden daha düzgündür. Onu da beni doğrulayan bir yardımcı olarak benimle birlikte gönder. Zira bana yalancılık ithamında bulunmalarından endişe ediyorum. Rabbimiz buyurdu: Seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir kudret vereceğiz ki ayetlerimiz sayesinde onlar size erişemeyecekler. Siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz. İşte kardeş varlığın ve nimetlerin en büyüğüdür. O yanınızda yardımcı, işlerinizde başarı, hayatınızda bereket, mücadelenizde zaferdir. Velhasıl kardeşinizin sağlamlığı selametinizdir. Çünkü gözünüzdeki sevinç gözyaşlarını da, ıstırap gözyaşlarını da gören ilk kişi odur. Derdinizi, sevincinizi uzun uzun anlatacağınız kişi de odur. Saklanıp sığınacağınız limanınız da odur. Çünkü o Hazreti Harun'dur. Çünkü o Hazreti Musa Aleyhisselam'dır. Çünkü o Hazreti Yusuf'tur. Kardeşi Bünyamin'dir. Rabbimizin değişmeyen sünnetullahı vardır. Onlardan biri de hayat sevdiklerinizle, sizi anlayanlarla, her şeyinizi paylaşabileceklerinizle bir mana, bir anlam ifade eder. İşte o mananın karşılığı kardeştir. Çok sevdiğiniz ve hep birlikte olduğunuz, onsuz bir lokmayı bile yemediğiniz kişiler vardır. Dersiniz ki kardeşim gibi. Bu sözün bile gibisi vardır. Ama o Kardeşin ta kendisidir. Hayatın içine ve hakikatlerine daldığınızda şöyle bir manzara bizi karşılar. Çocuklar 3 kardeş de olsa, 5 kardeş de olsa ufak tefek kavga gürültüsüyle çocukluk yılları bir başkadır. Bunlar da hayatın tadıdır, tuzudur. Ne zaman ki evlilikler olur, aileler kurulur, o zaman bir yarış başlar. Tatlı bir rekabetse, yardımlaşma ise, kardeşlik ruhu varsa sorun yoktur. Lakin seninki benimkinden fazla oldu. Bana az düştü, bana haksızlık yapıldı. Ben arada ezildim. Bu ve bunun gibi gerçekler ortaya dökülürse yıllarca süren küskünlükler başlar. Husumetler oluşabilir. Kardeşliği bozan birçok sebep olabilir. Ancak onu da çözmenin yolları vardır. Karşılıklı fedakarlık yapabilmektir. Gerekirse üçüncü şahısların işlerinize olumsuz manada müdahale etmelerini önlemektir. Sulh ve selametle bir hayatı devam ettirmektir. Çünkü kardeşlik parayla alınmıyor. Menfaatle de kardeş olunmuyor. Bu tamamen Allah'ın bir lütfu ve ikramıdır. Biz Anadolu'da şunu çok duyarız. Bir kardeşi olsaydı böyle olmazdı. Kimsesi yok derler. İster kız ister erkek olsun. Evet kıymetli dinleyenlerim. Kardeşin var mı? Sen dünyanın en zengin insanısın. Sen dünyanın en mutlu adamısın. Sen dünyanın en bahtiyar kişisisin. Kıymet bilenler kıymetlenir. Kardeşinin kıymeti senin kadardır. Sen daha fazlası olmak için çabala. Takılmayın ufak tefek işlere. Anlamazsa anlatır, konuşur. Çözün kördüğümlerinizi. Telafisi yok kardeşliğin. Her şeyinizi paylaşın ama kardeşçe. O zaman nasıl da çoğalacak gönül ve dünya zenginliğiniz. Harun'unuz yanınızdan hiç eksik olmayacak o zaman. Kardeş yaşamak kardeşini tercihle olur diyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hüseyin Okuş, Ünye Müftüsü.